Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Düz kuşların uçumunu bitirdim ve rahat duramadım. Kaldırabilirsem bir de mardinlerimi kaldıracağım. Bakalım kalkacaklar mı? Hadi. Tura girer mi? Girer o. Hadi sen de kalk. Tek kalmasın o. Hadi. Aha, kapıyı açtım. Kümesin kapısını. Niye uçmuyorsunuz siz? Ben bunları niye kaldıramıyorum ya da? Mardin, o Mardin'de geldi derken ayna kuyruk kalktı bu sefer de. Diğeri gene kalkmadı. İlla elimle mi atacağım sizi ben ya? Ayna kuyruk oraya atacak gibi görünüyor. Aynen. Maalesef ayna kuyruk şuraya attı. Diğer elimle attığım mavi nerede? Şu an görünürde yok. Emin'in dört tane Mardin'i. Emin de çıkarmış kuşları. Şöyle bir daha bir harlayacağım. Ne var ne yok. Hadi bir uçun ama. Hasret kaldım bugün size. Seni bir daha kaldıracağım. Buraya gelmeyi başardıysan bir kere bir daha gelirsin. Hadi. Neredesin? Uçmak istemiyor musun? Uçamıyor musun? Tura bir gir artık. Atma oraya. Oraya atarsan daha gelmezsin. Ben biliyorum senin huyunu. Aynen. Dama gitti. Maalesef. O da oraya gitti. İki Mardin'de dama attı kendini. Bango'nun biri oraya attı. Diğerleri bu taraftan yardırmaya devam ediyor. Mardin'in biri çekiyor. <coughs> Bakalım ne olacak? Heh. Ayarsız enerjiler. Burada bir iki tane rahatsız olanlar var. Bunlar kaldı burada böyle. Geceyi dışarıda geçiren Mardinlerimi genelde içeride tutuyorum. Oo, bizim dolapçı geliyor.
Nereden geldin? Uzaydan. Hepsini indi. Şimdi işin yoksa Damcı Mardin'i bekle. Aa. Bu hangisi? Başka. Ah, bir Caner eksikti. O da çıkardı kuşları. Bakalım. Açlar yeme tepki verecekler mi? Mardinler için diyorum bunu. Mardinlerimiz. Geceyi orada geçirmezsiniz inşallah. Çünkü en son dışarıda kaldığınızda sağdan soldan topladıydım sizi. Umarım bir an önce gelirsiniz. Ya da oradan buraya, o ne ya? Ara, aralardan. Ha? Bu benimki. Aradan üç tane kuş geçti. Caner'inkiler buraya kadar gelmiş olamaz. Şöyle bir duralım bakalım. Bu saatten sonra nasibimizde varsa gelir kaçak, yoksa doyuralım gitsin. Hadi, hadi. Dur, dur. Bir tepinmeyin de yem atayım işte de, Allah Allah. Ha, Mardin tepki verdi. Uca doğru yürüye yürüye geliyor. Ha, bir de sirkelendi. Yürümeye devam ediyor. Ya bir kanat mesafesindesin. Hadi uç da gel hadi. Gel. Ha, vallahi tepki veriyor. Ben de kala kala konuşmayı da söktü. Gel deyince geliyor demek. Gel bakayım. Hadi gel. Gel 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 gel. Lan nereye gitti? Gel gel. Yok. Onun tepkisi de oraya kadarmış. Orada kaldı. Ayna kuyruk da orada kaldı. Ayna kuyruk da kendini kaldırmaz oldu. Normalde çok güzel tura giriyordu. Aa, Emin'in kuşları buraya kadar geldi arkadaşlar. Genelde buraya kadar açılmıyorlardı. Sinekten geldiler. Mardin'imizde seferine başlamadı henüz. Çık kızım şuradan.
Kalkacak gibi duruyor. O yüzden çekimi kapatmak istemiyorum. Mesela araları boşaltırım. Yok. Neyse. Elimde kalsın. Elbet bir gün kalkar. Çekime devam ederim. Arkadaşlar Mardin hala yatıda. Birkaç kuşu da orada. Hay maşallah. Uçuma devam. Bayağı güzel gidiyorsunuz. Haydi. Uçumsuz çekim yapmıyorum. Ne kadar seviyorum uçumu. Ama neredesiniz? Alçala alçala geliyorlar. Bunlar burada. Güzel. Siz de turunuzu tamamlayın gelin. Bekletmeyin beni fazla. Değil mi canlar? Yeni yakaladığım kuşların üçü de kafeste. Karantina sürecini doldursunlar. Artık atar mıyım, satar mıyım bilmiyorum. Bakacağız. Kuşlarımız bayağı zirvede. Bu arada Mardin sefere geldiydi. Kuşları kaldırınca tekrar o da kaldırdı güzelce kendini. Aha. Hadi bakalım, hadi bakalım. Armut gibi tek tek düşüyorlar. Aa, dönek yukarıda. Dönek görebiliyor muyuz? Kümenin en üstünde. Trakya makarasını koydu. Döneği göremez oldum şu an. Şimdi kafamı çevirdiğimde bir de yerde görüyormuşum. Bu mülakat mı? Ha, dönek burada, pardon. Evet arkadaşlar, döneğimiz burada. Hadi. Yok, hareket yapmadan geldi.
O da güzel, boş ver. Sinekte üç, beş, beş tane sinekte. Ha, orada da bir tane Mardin var. Ben buraya çıktığımdan beri orada kuş yoktu. Şu an oraya bir tane Mardin gelmiş. Muhtemelen salmadan falan çıktı o. Dışarıda bırakmışlardır. Bir tane Mardin. Tuncay Tuntaş kanalında. Benim kuşlar da sinek oldu. Beklemeye devam. Arkadaşlar bir tane, ooo süper. Buraya attı. İnşallah gelişini yakalayabilmişimdir. Bir tane dönek. Mardinleri buraya atıyordum. Şu aradan geldi aşağıdan. Caner dün kuş aldı diye biliyorum ama aldığı gibi de uçurmuş olamaz herhalde. Bir adet dönek. Bakayım. Şöyle bir zoomlayalım. Aynen. Zoom'u kötü olunca bizim de sinekte beş altı tane kuşum var. Dedim dağılmasın diye kuşları kaldırdım. O arada aradan ağrı çıktı. Oha. Aşağı inecek. Aa, markası da var. Dur, dur. Dur kızım. Evet arkadaşlar. Bugün bütün gün dolandım, ettim. O ne diye? Mardin'imizmiş. Yoruldum. Kuşlarımı özledim. İki tane de kaçak yakalamış olacağım. Tabii yakalayabilirsem. Hayvan. Şu kablolardan bir kurtulabilsem. O neydi ya? Mardin. Kümesi de kilitlemedim. Tahtayı oraya dayadıydım. Yetişemiyorum. Aa, gidecek derken kalkmadı. Ürkek de bir şey ama. Nereye gidiyorsun ya? Tünelde mi beslediler seni? Tünele doğru gidiyorsun. Şuraya doğru gelsene, aşağıya doğru. Bakayım. Ha, oltalara takıldı diyecektim. O benimki miymiş ya? Benimki değilmiş o.
Hoppa! Varan iki yaptım be. Umudu kestim, kuşları hapırı doyuruyordum. Sinekteki en son beş tane kuşun gelmesi için kaldırdığımda altlardan bir adet, dur bakalım. Aferin böyle bana kaçak getirin, canımı yiyin, ah. Doyurun. Doyurun karnınızı, doyurun. Durun bakayım şimdi. Heh, mavi de attı kendini. Sırada karşıya atan diğer mavilerimizde. Ama öncesinde şu kaçağımıza bir bakalım. Bayağı aç kanadını hemen bantlayıp atayım. Arkadaşlar şarjım yoktu. Şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum. Hem e, powerbank takılı hem mikrofonum takılı. Ve kabloyu fazla çektim, düşürdüm. Neyse burasını orayı keserim. Bir tane çirkin karagalaca desem değil. Dur bir. Şöyle ne kadar geri gidebiliyorum ona bakayım da. Şöyle bir dönek herhalde. Aynen. Aklıma şey geldi. Senat önceden bir kuş yakaladığı zaman para sayar gibi hemen tık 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 kuyruğunu sayardı. Son zamanlarda saymıyor. Tuncay Tüntaş kanalında eski videolarda bakarsanız Serhat Reis'in kuyruk sayma alışkanlığı vardı böyle. Direkt hemen kuyruk sayardı. Son zamanlarda bıraktı. Ve kümesimize hayırlı olsun arkadaşlar. Dur. Tatlı bir dönek. Oo, at sineği. Nereden çıktınız siz ya? <clears throat> Aynı espriyi bir daha yapıyorum. At sineği. Attım sineği. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin.
Arkadaşlar evet. Abone olmayı unutmayın. Abone olmak çok önemli. İzleyip geçmeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayalım. Böyle yaparsanız biz de size bol bol dua edeceğiz. Kümesiniz kuşla dolsun. Cebiniz parayla dolsun. <laughs> Bu Sercan dediği gibi dolabınız etle dolsun. <laughs> Kapınızın önünde araba olsun.
Telefonunuz kontur. İnterneti unutmuyorsun. Kontur diyorsun.
Sınırsız internet paketiniz olsun.
Heh, interneti unutma. Başka?
Vallahi bol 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 mangal yiyin, et yiyin, tatlı yiyin.
Ver coşkuyu.
Tatlı güzeldir, tatlı iyidir ya. Olsa da yesek ya.
Neyse fazla da abartmayalım.
Ağzımın suyu aktı lan.